Değerli dostlar, şimdi sizlere 20 Kasım 2021 tarihinde Patreon hesabımda çıkan Demokratik Dünyada Himmet ve Hizmet başlıklı yazımı seslendireceğim. Gerek İslami kaynaklar, gerekse örf bize yardımlaşmayı, paylaşmayı tavsiye eder. Hadis-i şerifte zekat toplum kesimleri arasında köprüdür denir. Sadaka vermenin belaları def ettiğine inanırız. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır düsturunu biliriz. Ancak son birkaç asırda paylaşma kültürü kaybolmaya yüz tutmuştu. Başkalarına yardımcı olmak, paylaşmak ahmaklık olarak anılıyordu. Sadaka vermek, muhtaçlara yardımcı olmak, cami çıkışı bekleyen fakirlere cebindeki bozuklukları vermek olarak görülüyordu. Dini gruplardan hocalar ellerine makbuzlarla kapı kapı dolaşıp küçük rakamlar toplayarak büyük işler yapmaya çalışıyordu. Dini kurumlara, talebelere veya muhtaçlara yardım toplamak için itilip kakılmayı, hakarete uğramayı veya minnet altına sokulmayı peşinen kabul etmek gerekiyordu. Sırf bu nedenle hocalar dilenci gibi görülür, aşağılanır olmuştu. İlim ehlinin dilendiği, zenginlerin para verdiği bir ortamda ilim ve irfanın kadri bilinmiyordu. Hizmet pek çok konuda olduğu gibi yardım toplama konusunda da yaşadığımız çağa, topluma göre devrim denebilecek işlere imza attı. Sünnete de uygun olarak verenlerin de toplayanların da izzetini koruyan yollar geliştirdi. Hayır işlerini dilencilikten, cami önünde verilen sadakalardan kurtardı. Hizmet insanları, öğrenciler, eğitim kurumları, hayır faaliyetleri için cami cemaatinin hayal edemeyeceği himmetler taahhüt ettiler ve ödediler. O taahhütlerle sadece Türkiye'de 1000'den fazla okul, binlerce kurs, yurt, on binlerce ev açıldı. Şimdilerde ağır zulme maruz kalsa da bu hayır faaliyetlerinin meyvesi bir nesil yetişti. Ehli hamiyet insanlar öğrencilere burs vermekten, Afrika'da kuyu açmaya, kataraklı gözleri ameliyatla açmaya kadar çok hayra imza attı. Doktorlar, öğretmenler, zanaatkarlar, esnaflar bu hayırlı işlere emekleriyle de katkı verdi. Ağzımızı açık bırakacak rakamlar veren cömert zenginler arabalarıyla bizzat deri toplamaktan da gocunmadılar. Hizmet, verme, hayra koşma konusunda çıtayı fevkalade yükseltti, topluma örnek olan pek çok projeye imza attı. Eğitimcilerin emek ve alın teriyle, zenginin helal kazancıyla inşa edilen o kurumlara Türkiye'de harami bir kesim çöktü. İş adamlarının şirketlerine el koydu. Kermes yapan annelere kadar ülkenin en nezih yardımsever insanları terörist ilan edilip hapislere dolduruldu.
Bugünlerde Anadolu ağlayan analarla, onuru rencide edilmiş babalarla dolu. İnsanımız adeta yokluğa, yoksulluğa mahkum edildi. Şimdilerde hepimizin en büyük sancısı bu süreçte mağdur olanlara el uzatabilmek, sıkıntılarına çare olabilmek. Yani muavenet. El konulan binalara, talan edilen kurumlara değil, insanımıza üzülüyor, onlara gereğince yardımcı olamamanın hüznünü yaşıyoruz. Bunları yaparken alışageldiğimiz yolları kullanıyoruz ama darlanıyoruz, yetişemiyoruz. İmkanlarını kaybetmiş insanımıza tekrar tekrar başvuruyor, onları zorluyoruz. Vefalı ve çilekeş, kendisi de mağdur insanlar emeğinden, ekmeğinden artırdığını kardeşleriyle paylaşıyor. Lakin açığı gediği kapatmak mümkün olmuyor. Belki de kader bizi yeni dünyada, yeni şartlarda, yeni yollar bulmaya zorluyor. Dün Türkiye bütün dünyaya bakıyor, imkanlarıyla arzın her köşesini yeşertiyordu. Ama şu anda bu insanların önemli bir kısmı nana muhtaç ve ağaç kökü yemeye layık görülüyor. Bir şekilde yurt dışına çıkabilmiş olanların imkanları ise hem muavenet hem de mevcut hizmetleri yürütmek için kifayetsiz kalıyor. Bu konuda yazma düşüncem yoktu. Ama Almanya'da doğma büyüme bir dostum yeni yollar geliştirmek, yeni usuller bulmak veya demokratik dünyada yaygın olan usulleri kullanmak gerektiğine dair beni ikna etti. Konuyu anlatmakta yetersiz kaldığını, ilgili arkadaşları ikna edemediğini ifade ederek yazacağım bir makalenin faydalı olacağını söyledi. Bazı argümanları ondan alarak biraz da araştırma yaparak bu yazıyı kaleme aldım. Eski hal muhal ifadesi sanırım en çok ekonomik kaynak oluşturma ve bu kaynakları kullanma noktasında geçerli. Münhasıran hukukun, demokrasinin, şeffaflığın olduğu, her kuruşun kayıt altına alındığı demokratik ülkelerde eski usullerle yürümek hem mümkün değil hem de problemli. Ama alışkanlıkları terk etmek zor. Artık yeni yöntemler için kafa yormak, zemin oluşturmak, temel değişikliklere gitmek gerekiyor. Bu dostum tam da bundan bahsediyor. Yeni dünyada yeni yöntemlere geçmek gerekir diyor. Yolunun da önce kafada değişikliğe gitmek olduğunu ifade ediyor. Batı dünyası bize hep bencil, başkası acından ölse yardım etmeyen kimselerden mürekkep olarak tanıtıldı. Ön kabullerimizin doğru olmadığını buralarda yaşayınca gördük. Elbette Batı bireye önem veriyor. Bireyin hak ve özgürlüklerini koruyor. Bireyler de haklarının, özgürlüklerini sonuna kadar savunuyor. Ama Batılıların yardımlaşma duygusunun zayıf olduğu, paylaşmayı bilmedikleri gibi konular tamamen asılsız.
Batı, münhasıran 2. Dünya Savaşı'ndan sonra emek sömürüsüne dayalı vahşi kapitalizmi terk etti. Sosyal adalete, dengeli gelir dağılımına dayalı insanca yaşamı önceleyen sosyal devlet uygulamalarına geçti. Bugün demokratik Avrupa ülkelerinde devlet vatandaşın barınma, beslenme, eğitim, sağlık bütün ihtiyaçlarını geliri olmasa, vergi vermese de karşılıyor. Irkına, dinine, siyasi görüşüne bakmaksızın her insana onuruyla yaşamaya yeter imkan sunuyor. Bu nedenle Müslümanlar başta zulümden, adaletsizlikten kaçan insanlar ölümüne buralara gelmek istiyorlar. İşin ilginç yanı fakirin, hastanın, işsizin, dezavantajlı grupların temel ihtiyaçlarını karşılayan sosyal devlete rağmen bu ülkelerin halkları cömert ve paylaşımcı. İstatistikler gavur, bencil, kapitalist tırnak içinde Batı'nın halklarının Müslüman ülkelere nazaran daha paylaşımcı ve cömert olduğunu gösteriyor. KAF isimli Dünya Verme Endeksini sıralayan kuruluş dünyada vermeyi üç temel kritere dayandırıyor. 1. Bilmediğin birilerine yardım. 2. Hayır kuruluşlarına, muhtaçlara para bağışı. 3. Gönüllü çalışma. Yapılan bu araştırma ülkelerin miktar olarak verdiklerini değil, nüfuslarına, gelirlerine kıyasla hangi oranda verdiklerini ölçüyor. KAF, verme, paylaşma duygusunun yayılması için çabalıyor ve buna yönelik hükümetlere bazı tavsiyelerde bulunuyor. Bu tavsiyeler şunlar. 1. Sivil toplum kuruluşlarının, yardım kuruluşlarının adil, tutarlı ve açık şekilde düzenlenmesi. 2. İnsanları vermeye teşvik etme, bağış yapmayı kolaylaştırma. 3. STK'ları, kar amacı gütmeyen kuruluşları kamusal alanda tanıtmak ve onlara ses olmak. Charities Aid Foundation isimli yardımlaşma kuruluşunun verme endeksine baktığımızda karşımıza öncelikle kapitalist ülkeler çıkıyor. Verilere göre ilk sırada kapitalizmi, bencilliği, bireyselliği sembolize eden ABD var. İkinci sırada nüfusunun %88'inin Budistlerin oluşturduğu fakir sayılabilecek Myanmar var. Yeni Zelanda, Avustralya, İrlanda, Kanada, İngiltere, Hollanda, Sri Lanka, Endonezya bu şekilde en çok veren ülkeler sıralaması devam ediyor. İlk 20'ye 3 Müslüman ülke Malezya, Endonezya ve Birleşik Arap Emirlikleri girebilirken listede 12 tane kapitalist batı ülkesi var ilk 20 içinde. Bu arada güya halkçı ve emekçi sınıfı koruyan Komünist Çin hep son sıralarda. Hindistan, Rusya gibi ülkeler bayağı bir gerilerde.
Müslüman ülkeler para vermekten öte tanımadığı kimselere yardım etmede ön sıralarda. Bu konuda Libya %83 ile birinci, %81 ile Irak ikinci. Maalesef Türkiye dünya cömertlik sıralamasında nüfusun %20'sinin katkısıyla 144 ülke arasında 131. sırada yer alıyor. Demokratik Batı dünyasında halkın verme oranı %80'ler civarında. Yani tırnak içinde gavur, kapitalist, bencil dediğimiz batılı insanlar Türkiye vatandaşlarından 4 kat daha fazla cömertler. Yardımı eğer para cinsinden düşünürseniz bu farkın daha çok açılacağı açıktır. Türkiye'de ağır mağduriyetler yaşanıyor. Eski alışkanlıklardan tevarüz her sıkışıklıkta sayıları iyice azalmış, imkanları gasp edilmiş, yeni bir hayat kurmaya çalışan insanlara tekrar tekrar başvuruyoruz. Ancak batıya göçebilen kimseler düzen kurma çabasındalar. Maddi ve manevi toparlanma süreci yaşıyorlar. Buna rağmen insanlar hizmetin genel giderlerine ve muavenete destek veriyor. Lakin delik büyük, imkanlar sınırlı. Bu durumda klasik yollar yanında yeni usuller bulmak gerekiyor. Başka kaynakları da harekete geçirmek, farklı kişileri mağduriyetlere omuz vermeye ikna etmek gerekiyor. Peki bunlar kimler olabilir? Batı'da Müslümanlar genellikle iyi imkanlara sahip değiller. Öte yandan devlet destekli AKP kara propagandası maalesef pek çok Müslümanı olumsuz etkilemiş durumda. O halde yaşadığımız ülkelerdeki yerli halklara müracaat edebiliriz. Pekala onların desteklerini, yardımlarını talep edebiliriz. Buna dair yollar, yöntemler geliştirebiliriz. Sahip olduğumuz ön kabullerin aksine demokratik dünyada yardım faaliyetleri, bağış yapma, paylaşma çok yaygın. İngiltere'de pek çok şehrin en kıymetli mekanları yardım kuruluşları, charity shoplar tarafından işletiliyor. Kanser hastalarından yaşlılara, evsizlerden sahipsiz hayvanları korumaya kadar binlerce çeşit vakıf, yardım kuruluşu var. Bizler çoluk çocuğumuza miras bırakma kaygısı taşırken bunlar kazandıklarını vakıflara hibe ediyor. Bu ülkelerde devasa rakamlarda bağışlar yapılıyor. 2020 yılında ABD'de koronanın da etkisiyle yardım faaliyetlerinde %3,8 artış olmuş. ABD halkının devletin değil yaptığı yardım ve bağış bütçesi 471 milyar dolara yükselmiş. Türkiye'nin 2020 yılı ihracat rakamı 169 milyar. Dış ticaret toplamı ihracat ve ithalat 389 milyar dolar. Yani ABD'de bir yılda yapılan bağış miktarı Türkiye'nin yıllık ihracatının 3 katını geçiyor. İhracat ve ithalat toplamından da daha fazla.
Korona şartları demokratik dünyada insanların empati yapmasına ve daha çok bağışta bulunmasına neden olmuş. Örneğin UK'de 2020 yılı içinde ilk 6 ayında önceki yıla göre yapılan bağış 8 milyon pound artarak 5.4 milyar pound'a ulaşmış. Levent Bey Almanya'da sadece Christmas döneminde 5 milyar euro bağış yapıldığını söylemişti. Demokratik dünyada bağış para yardımıyla sınırlı değil. İnternette insanların gayet yeni ama ihtiyacı olmayan malzemeleri ücretsiz veya bir vakfa cüz'i bağışta bulunma karşılığı olarak verdiğini görürsünüz. Kullanmadıkları malzemeleri insanlar temizleyip bakımını yapıp evinin önüne koyarlar ve üzerine de alabilirsiniz yazarlar. Ayrıca demokratik dünyada gönüllü çalışma, vaktini sahip olduğun tecrübeyi karşılık beklemeden insanların hizmetine sunma çok yaygın. Maddi imkanlarınız sınırlı ise haftada bir şu kadar saat ayırabilirim, musluk tamir edebilirim, çocuk bakabilirim, kütüphanede çalışabilirim, yaşlılara bakabilirim gibi emeğinizi bağışlayabiliyorsunuz, zamanınızı bağışlayabiliyorsunuz. Gönüllü çalışma demokratik dünyada CV'ye eklenecek değerli bir referans. Okula, işe kabulde pozitif etki oluşturuyor. Ayrıca emekli ve yaşlılar kısmi ve gönüllü çalışmalarla hayatın içinde kalıyorlar. Topluma katkı vermeye devam ediyorlar. Bu onların ruh ve beden sağlığını zinde tutuyor. Her alanda gönüllülük yaygın Batı dünyasında. İmece usulü ve gönüllü çalışma hizmette zaten yaygın bir yöntem. İnsanımız sadece parasını değil, zamanını, emeğini vermeye de alışkın. Kermesler buna çok güzel örnek. Ama sanırım bizim eksiğimiz yerel insanları da dahil edip faaliyetleri daha açık ve kayıtlı hale getirememek. Problem yapılanların biz bize olması ve örtülü kalması. Yardım faaliyetlerimizi, kermes uygulamalarını kendi mağduriyetimiz ötesinde içinde yaşadığımız toplumun yararına genişletmeli, Almanları, Fransızları, Hollandalıları, Amerikalıları da yaptığımız işlerin içine dahil etmeliyiz. Bu konuda güzel örnekler var ama sanırım daha güçlü ve yaygın hale getirmeliyiz bu örnekleri. Avrupa'da sağlık, tedavi ve bakım masrafları devlet tarafından karşılanıyor. Ama refah devleti, sosyal devlet olmanın ötesinde insanlar darda olanlara yardım etmekte çok duyarlı. Bir kimsenin işyeri yandı ve sigortası yoksa, iflas etmiş, borçlarını ödemekte zorlanıyorsa veya başına umulmadık felaket gelmiş ise yardım kampanyaları, fundraising başlatıyorsunuz. İnsanlar buralara para yatırıyorlar. Bunu dünyanın herhangi bir yerinde sıkıntı yaşayanlar için de yapabilirsiniz. Ancak bu tür mali işlemlerin tamamı resmi, şeffaf ve kayıtlı olmak zorunda.
İnsanlar elden ve nakdi yardım yapmaya alışkın değiller. Kurumsallaşmış, güven temin etmiş çok sayıda kuruluş var. Yardımsevenler düzenli veya düzensiz bu kuruluşlara yardım ediyorlar. İslamcı ideolojinin etkisiyle hep kapitalist ve bencil olarak tanımladığımız demokratik Batı dünyasında yardım faaliyetleri dünyanın geri kalanına kıyasla hem çok önde hem de şeffaf ve güvenilir yöntemlerle çalışıyor. Maalesef hizmet bu konularda hala eski usullerle yürüyor. Eğer Batı dünyasının yardımlaşma araçlarını ve yöntemlerini kullanabilirsek, yaptığımız faaliyetleri çok daha geniş kesimlere tanıtmak, onların da maddi manevi desteğini almak mümkün olacaktır. Bağış, yardım, gönüllü çalışma gibi konularda demokratik dünyadan öğreneceğimiz çok şey var. Batı'da doğup büyümüş ve burada işleyen sistemi, halkın kültürünü bilen arkadaşların yeni kaynaklar üretmede ve bunları hayata tatbik etmede büyük katkılarının olacağı kanaatindeyim. Her sektörde olduğu gibi bu alanda da Türkiye kafasından kurtulup buralarda yetişmiş ve hizmet mantığını kavramış arkadaşları öne çıkartmamız lazım. Time to Help gibi kuruluşları güçlendirip daha bilinir hale getirebiliriz, yenilerini kurabiliriz. Sadece Türkiye'lilerin kaynaklarıyla yetinmek yerine insanlık için, beldelerimiz için önem arz eden çalışmalarımıza Almanların, İngilizlerin, Amerikalıların da katkısını ve desteğini alabilmeliyiz. Bunun için yapısal ve yönteme dair değişiklikler gerekebilir. Hepimizin bildiği üzere himmet sadece para toplamak değildir. Yardım almak aynı zamanda destek verenlerin faaliyetleri sahiplenmesine, benimsemesine, savunmasına, anlatmasına ve elbette çok değerli olan denetlemesine neden olur. Eğer yaşadığımız yeni dünyada buraların yerleşik halklarına ulaşmak, onlarla entegre olmak, onlara derdimizi anlatmak istiyorsak bir şekilde onların da desteğini almalı, bu hayırlı işlere onları da dahil etmeliyiz. Kim bilir, belki de onlar sahiplenip bu işleri bizden daha ötelere taşıyacaklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.